Herkese yeniden merhaba. Bu kısa videomda da çok kısaca Çamlıdere'nin çevresinden bahsedeceğim. Çamlıdere'yi tanıtmaya çalışacağım. Ee, şu an Çamlıdere'den otobana doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz Çamlıdere'nin en önemli özelliği çam ve meşe ormanları. Bu yolu açtıktan sonra karşımızda görkemli manzaralar göreceğiz. Orman manzaraları. Şu an bakın tam Çamlıdere çıkışındayız. Buranın en önemli özelliği sakin ve sükunet dolu. Yani zaten yoldan belli. üç beş dakikada bir araç anca geçiyor. Yollar çok güzel yapılmış. Ee, kışın bile bu yollar hiçbir zaman kapanmıyor. Çok rahat yolculuk yaparsınız. Yani bu şehrin kaosundaki e, birbirini sollama, korna çalma, trafikte bekleme gibi şeyler burada yok. İstediğiniz noktaya çok kısa bir sürede ulaşıyorsunuz. Zaten bizim arsamız da şehir merkezinden iki iki buçuk kilometre dışarıda ama çok uzak gibi gözüküyor ama değil. Şimdi buradan da ben e, şeye doğru gidiyorum, otobana doğru. İstanbul yoluna buradan çıkış yapacağım ama özellikle bu e, etrafı bir göstermek istedim. Şu şimdi sağ tarafta bir yerde bir durabilirsem, emniyetli, güvenli bir yer bulup kameramı sağ tarafa doğru bir çevirmek isterim. Buradan sadece yolun sağını solunu görebiliyoruz. Şimdi şurada örneğin zaten yol boş. Ben şöyle bir, bir köy sapağı var. Buradan sol tarafımı gösterebilirim rahatlıkla.
Tekrar aynı konuma aldım. Biraz sonra da ileride uygun bir yerde durup sağ tarafımdaki şura gayet uygun gözüküyor. Buradan ben daha önce gelip bir etrafa bakmıştım. Şöyle çevirdiğinizde şöyle burada dar bir yol var. Oradan şöyle karşıyı göstermek için girdim buraya. Bakın. Şimdi şuraya kadar geldikten sonra da hep karşı taraflar orman. Şöyle geri geri gidelim şimdi. Geldiğimiz noktaya geri döneceğiz. Bu arada Çamlıdere'nin birkaç özelliğinden bahsedeyim. Ee, Çamlıdere'de e, daha önce, yani yıllar önce hem tarım hem hayvancılık e, yapıldığı yazıyor kaynaklarda. Ancak bu gerek Çamlıdere Barajı gerek e, otobanın Çamlıdere'ye gelmesiyle özellikle e, tarım neredeyse devre dışı kalmış. Çok az tarım alanları azalmış ve tarımla uğraşan kişi sayısı, köylü sayısı çok azalmış. Ancak hayvancılık bir nebze daha şeye göre, e, tarıma göre devam ediyor. Hayvancılık yapılan yerler var. O videoları ileride çekeceğim. E, ama e, artık e, tarım hayvancılıkla adı anılan bir yer değil Çamlıdere. Daha çok doğal güzelliği, e, bitki örtüsü, e, özellikle e, yeni yapılan termal tesisleri ve mesire yerleri. Bu mesire yerleri çok önemli. Onları ileride e, tek tek dolaşacağız. E, onun yanında Çamlıdere'nin inanılmaz müzeleri var. O müzeleri de tek tek gezeceğiz. Biz zaten e, arsa arayışında bunları e, keşfedince e, şey yapmadık. Yani dedik ki bir evimizi yapalım, arsamızı alalım, evimizi yapalım, yerleşelim. Ondan sonra e, rahat rahat sindire sindire dolaşırız. Çünkü e, evimiz Ankara'da olduğu için Yolda geçen süreler falan çok kısıtlı. Hemen bir arsa bakıp ya da birkaç arsa bakıp geri dönmemiz gerekiyordu. O yüzden buraya yerleştikten sonra bol bol müzelerimizi gezeceğiz. Mesire yerlerinde pikniğimizi yapacağız. O günleri iple çekiyoruz. Şimdi ben bu yoldan yavaş yavaş gidiyorum. Ee, bu manzara insanın e, içini böyle açıyor, rahatlatıyor, huzur veriyor. Buradan e, biz şeyde de bunu yaşadık. Arsa aradığımız günlerde de yaşadık. E, bazen gidip e, mesire yerlerinde de e, kahvaltımızı yapıyorduk. E, bir şey çantamız var. Bizim piknik çantamız. Onu e, şey yapardık. Hep yanımızda gezdirirdik. Termosumuzu, çayımızı, kahvaltımızı yanımıza alıp e, bu ağaçların altında, gölgesinde kahvaltılar yapıp e, ondan sonra arsa arayışlarına çıkardık. Ve o gün inanılmaz derin uykularımız olmuştur. O günlerde yani e, gerek temiz hava, oksijenin ciğerlerimize dolması, gerek tatlı bir yorgunluk sonucu biraz başımız ağrısa da e, çok derin uykular çektik. Çok e, o yüzden de şimdi kendi evimizde de aynı huzuru, aynı o tatlı uykuyu uyumak için sabırsızlanıyoruz. O günleri e, bir an önce yaşayalım diye acele ediyoruz. Yani ara sıra gelip e, buranın tadına baktığımız oldu ama sürekli yaşamanın mutlaka daha keyifli, eğlenceli, huzurlu, sağlıklı, mutlu bir yanı olacaktır. E, yaşayıp göreceğiz inşallah. E, evimizi yaptırdığımızda zaten e, bahçemizden, evimizden, kameryamızdan, verandamızdan çekimler, paylaşımlar yapmayı şimdiden planlıyoruz. O günler geldiğinde e, hem yeni tecrübeler, yeni bilgiler de size iletmiş olacağım. Şu an e, Çamlıdere ile ilgili elimizde olan bilgiler çok kısıtlı. E, işte arsa arayışları döneminde e, girip baktık ama e, her ulaştığımız bilgi bizi şaşırttı. Böyle bir yer e, Ankara'da ve Ankara'nın yanı başında Ee, bizim evimizden, oturduğumuz yerden buraya ulaşım e, yani arsamıza kadar seksen iki kilometre. seksen kilometre yanı başımızdaki Çamlıdere'den biz maalesef işte iki yıl önce haberimiz oldu. Biz arsa arayışlarına üç yıl önce falan başladık. Ee, ve iki yıl önce buraya odaklandık. E, tabii o arada alternatif arayışlarımız oldu. İşte Ankara'nın e, biz yani şeye karar vermiştik. Hani Ankara'ya yakın bir yer bulalım. E, il ya da ilçe. E, illeri eledikten sonra ilçelere geldi sıra ve Ankara'nın değişik ilçelerinde arayışlarımız e, bizi sonunda hep Çamlıdere'ye getirdi. Yani işte Ayaş, Beypazarı, Gölbaşı, Haymana, e, yani şeye kadar gittik, ne diyelim, e, Mamak tarafındaki köylere, yerleşim birimlerine, ne bileyim e, Şehit Ali diye bir yer var. Oralara kadar gittik. E, farklı Sincan'ın ne bileyim arkasında farklı köyler, yerleşim yerleri var. Oraları gezdik ama hiçbir yer içimize sinmedi. Yani bizim aradığımız standartları e, en iyi karşılayan yer Çamlıdere oldu. Tabii Çamlıdere'nin bir handikapı var. E, o da şu. Ben zaten burayı ilk gördüğümde hani küçük Bolu demiştim. E, çünkü Bolu'yu çok iyi biliyorum. Bolu'da öğrencilik yıllarımda beş yıl kaldım üniversite okurken ve Bolu'nun iklimini çok iyi bilirim ve Bolu'da yaşadığım dönemlerde yani hani abartmak gibi olmasın iki metre kar yağardı. Ve yıllar sonra ben Bolu'ya gittiğimde artık o karların yağmadığını söylediler. Yani şu an muhtemelen yine yağıyordur yarım metre. Aynı şey burada da geçerli. Yani buralarda da e, yıllar önce Bolu iklimi hakimmiş. Zaten burası arkası, e, yani arka diye tabir edersek Gerede, Gerede ile sırt sırta neredeyse. E, ve Bolu iklimiyle Ankara ikliminin arası zaten Ankara'da şeydir, ayazdır yani. Normalde kışın biraz sert geçer. Son yıllarda biraz fazla kar yağmaya başladı. Ve ilginçtir, e, biz kışın da buralara gelip gittik ama çok öyle yoğun kar yağışı olmadı. Hatta e, iki defa İstanbul seyahatimiz oldu ve İstanbul'da daha yoğun kar yağışları gördük. Yani anlatmak istediğim şu, bura çok yoğun kar alan bir yer diye biliniyormuş ama yani burada da eski karlar yok, eski soğuklar yok. Tabii ki eksi on üç, on dört, on beşleri görüyor. Ankara gördüğü gibi buralarda görüyor. Ee, ama e, Eski Çamlıdere ya da eski Bolu iklimi yok. Zaten bizim orada e, arsa almamızın, e, işte bir ev yapma serüvenimizin çıkış noktalarından biri de e, suyun, havanın temiz ol, olacağı bir yer keşfetmekti ve Çamlıdere'nin hakikaten hem havası hem yeraltı suları da çok temiz. E, bu güzellikleri, yani artıları varken e, soğuk olması da bir handikap olarak e, bizi rahatsız etse de e, dedik ki onun hakkından geliriz. E, zaten burada odun, e, kömür e, vesaire gibi e, şeyler tedarik etmek hiç zor değil. Hatta buranın parantez içi söyleyeyim, meşhur bir e, şey var, e, soba müzesi dahi var Çamlıdere'nin. E, muhtemelen zamanı gelince oraya da gideceğiz. E, şimdi Çamlıdere gişelerine geldim. Buradan çıkış yapıp e, şeye doğru gideceğim. Ankara'ya doğru. Yani Çamlıdere'nin iklimi biraz soğuk da olsa e, biz havası, suyu, e, işte görselliği, e, ormanı, manzarası hep ağır bastı. E, ve biraz da şey de düşünmüştük. Yani bu işte küresel ısınma bir aldatmaca değilse ileride küresel e, ısınmadan dolayı zaten e, havalar daha fazla ısınacak. Bize özellikle yazın, yazın e, sıcaklarda, özellikle kavurucu sıcaklarda e, buralar e, bir kurtarıcı olacak. Yani buranın Ankara'da diyelim kırk derece sıcak olacaksa burada muhtemelen otuz olacak. Çünkü e, fark ediyor. Biz e, yazın yaptığımız seyahatlerde bunu gördük. E, hem o aşırı sıcaklardan kaçış e, noktası olarak Çamlıdere rahatlıkla tercih edilebilecek bir yer. E, yani üst üste koyduğumuzda bize e, çok cazip geldi. Hem e, Ankara'ya yakınlığı, dediğim gibi seksen kilometre. Ee, Ankara'ya daha bu kadar yakınlıkta böyle bir tatil beldesini andıran, ormanıyla, e, manzaralarıyla, e, işte evlerinin görselliğiyle e, o detaylı dolaştığımızda göreceksiniz. Yani burada yüksek binalara izin verilmiyor ya da böyle derme çatma, işte hobi bahçesi vesaire gibi şeyler bulamazsınız. E, o yüzden e, bu e, görselliği, e, güzelliği, temizliği tercih edenler için bulunmaz Hint kumaşı diyelim. Sözü böyle bağlayayım. Ee, şimdi Ankara yoluna doğru çıkıyorum. Burada videomu kapatacağım ve yola devam edeceğim.
Başka videolarda buluşmak üzere. Ee, özellikle videolarımı beğenmenizi ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Şu an çok fazla takipçim yok. Takipçi sayım arttıkça, biraz da bu işi öğrendikçe, tecrübe kazandıkça yeni videolarda daha sık buluşacağız inşallah. Herkese teşekkür ederim.